Hiçbiri.
Deli Ferit.
Ne bekliyordun kızım? Brad Pitt'i mi? <laughs> Hmm, oh, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Biraz da yoğurt koyalım şuna.
Ya inanmıyorum ya, resmen kendine dolma yaptırdın.
Ne yapayım, çok seviyorum. Hem zaten kim bekliyordun ki? Sana bütün ipuçlarını ben vermiyor muyum? Sonuçta ben geldim.
Doğru. Üçüncü ipucun ne?
Üçüncü şifre için ipucun isim şehir oyunu. Sana birkaç isim ve şehir söyleyeceğim. Önce isimleri veriyorum. Fethi ile Mehmet.
Fethi ile Mehmet.
Evet, şimdi şehirleri veriyorum. İstanbul ve Sofya.
İstanbul'la Sofya.
Şimdi beşe kadar say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bul bakalım hangisi yok?
Ne?
İki gün sonra. Bekliyorum, tamam mı? İki, iki,
İyi de ben hiçbir şey anlamadım. Ya bundan başka ipucun yok mu?
iki, iki.
Fethi ile Mehmet. İstanbul'la Sofya. Birden beşe kadar say. Bil bakalım hangisi yok. Bu sefer kesin yandın Ayşegül. Of.
Hazır mısın?
Hazırım Selda hala.
Başarabilecek misin?
E, yani ne yapayım, mecburum. Hem altı üstü bir saat.
İyi bakalım, hadi sana iyi şanslar canım. Canım benim.
Sağ ol. Evet. Bir saatim kaldı. Şimdi kafayı koyarım, bir saat uyurum. Son bir saatte de şifreyi çözerim. Harika. Tamamdır bu iş. Ay çok uyudum ya. Saat bir saati geçmiştir. Ya ben sadece iki dakikacık mı uyudum? Of, yat Ayşegül yat. Uykun kaçmadan uyu. Hmm. Ay neyse, uykum kaçmadan uyumam iyi oldu. Ay ne güzel, bu sefer mışıl mışıl uyudum. Ya saat daha dördü dört mü geçiyor? Ya ben yine iki dakikacık mı uyudum? Of ya, geçmiyor bir türlü zaman. Yok, uyumakla olmayacak bu iş. Kendimi oyalanacak başka bir şeyler bulmam lazım. Ama ne?
Tabii ya. Ayşegül sen on altı yaşında bir genç kızsın. Hadi bakalım. Ay, yeter sıkıldım. Beş olmuştur saat. Saat daha dörde on iki geçiyor. Ya niye vakit bir türlü geçmiyor? Çünkü benim canım deli gibi frambuazlı pasta istiyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Yapacağın şey çok basit Ayşegül. Neden acı çekiyorsun ki?
Sen de kimsin?
Adım Naz. Naz Frambuaz.
İyi de ne işin var burada?
Sana yardım etmeye geldim.
İyi de nasıl?
Seni her zaman mutlu ve huzurlu olabileceğin bir yere götüreceğim.
Neresiymiş orası?
Hadi gel.
Burası neresi?
Burası benim sahip olduğum kainatın ilk ve tek frambuazlı pastacısı.
Sağ ol yani. Frambuazlı pastadan vazgeçmek isteyen biri için getirilecek en son yer.
Öyle deme. Senin kurtuluşun frambuazlı pastayı bırakmaktan değil, tam tersine onunla yaşamaktan geçiyor.
Ne?
İyi düşün. Şu anda en çok istediğin şey ne? Frambuazlı pasta yemek. O zaman ye işte.
Oh.
Bir iskemle çekelim sana. Aa, hadi otur. Bu iskemle senin. Günün yirmi dört saat burada dilediğin kadar zaman geçirebilirsin. Yersin, içersin, yatarsın, kalkarsın. Hayatta en çok sevdiğin şey ve sen. Kabul ediyor musun buraya yerleşmeyi?
Dalga mı geçiyorsun? Buraya yerleşmek mi?
Evet. İstediğin her şey var burada. Daha ne?
Peki ya ailem, arkadaşlarım?
Yapma Ayşegül. Frambuaz pasta krizindeyken hangisi aklına geldi?
Ama... Yok yapamam. Hiçbir şey için onlardan vazgeçemem.
Ha, yani acı çekmeyi tercih ediyorsun.
Hayır. Sadece... Ya onları görmeden yaşayacağım için daha çok acı çekeceğimi biliyorum.
İyi düşün. Aile dediğin, arkadaş dediğin seni üzer. Bak, ama frambuazlı asla üzmez. Hem boşuna dil döküyorum. Al bir ısırık, bak nasıl değişiyor fikrin. Hadi al. Al Ayşegül.
Hayır istemiyorum.
Bravo Ayşegül, bravo.
Bravo, bravo Ayşegül, bravo.
Canım benim, bravo.
Bravo. Ayşegül, bravo.
Bravo Ayşegül, bravo.
Ne oldu?
E, iyileştin Ayşegül'cüm.
İyi de nasıl?
Naz Frambuaz'ın bütün tekliflerini reddettin. Yani bağımlılığını yendin.
İyi de Naz Frambuaz'ı siz nereden tanıyorsunuz?
E, zamanı da hepimiz aynı yollardan geçtik tatlım.
Bizim ailemizde senin yaşındaki her genç kız frambuazlı pastaya hayır diyememiş ve yemiştir.
Ama hiçbiri de Naz Frambuaz'ın tekliflerini kabul etmemiştir.
Yani siz de.
E tabii bizler de.
Seninle gurur duyuyoruz Ayşegül'cüm.
Evet Ayşegül, artık şu pastaya gerek kalmadı. Onu gönderelim.
Yani şimdi ben bir saat pasta yemeden durabildim, öyle mi?
Hem de Naz Frambuaz'ın bütün ısrarlarına rağmen.
Harika. E, o zaman e, biliyorsunuz saat altıda sınavım var. Hep beraber çalışmaya başlayalım.
Ay.
Altıda mı?
Hı hı. İnanmıyorum, saat altı buçuk. Yani ben iki buçuk saat mi uyudum? E, sınavı da kaçırdım. Sihirli güçlerim. Ya Deli Ferit neredesin ya? Ya inanamıyorum size ya. Nasıl uyandırmazsınız beni? Ya benim saat altıda o şifreyi çözmüş ve Ferit'e söylemiş olmam lazımdı. Of ya of.
Ayşegül sakin ol. Böyle bağırıp çağırarak, sağa sola koşturarak hiçbir sorunu çözemezsin. Öyle değil mi Selda?
Eyvah eyvah! Şimdi sen üçüncü şifreyi zamanında çözemediğine göre sihir kullanma ehliyetini alamayacaksın ve sonuç olarak sihirli güçlerini kaybedeceksin.
Hı hı.
Ferit! Ferit!
Kaybettim, kaybettim.
Ferit neredesin? Ferit! <gasps> Ferit'ten mesaj var. Of!
Ay Selda, sana kaç kere söyledim. Şu ekmek kızartma makinesinden mesaj alırken dikkat et.
Ama ben de ona kaç kere söyledim.
Sıcaktır diye.
Mesaj göndereceksen ekmek kızartma makinesiyle değil bir cep telefonuyla at diye. Teknoloji özürlü.
Sensin teknoloji özürlü.
Ya Deli Ferit gerçekten çok özür dilerim. Ya uyuyakalmışım. Ya şifreyi çözmek için birazcık daha vakit veremez misin ya?
Hayır canım. <laughs>
Ferit, madem gelecektin, niye zarfı gönderdin?
O zarf mesaj için değil, o zarf Ayşegül'ün o çözemediği aile sırlarından sonra sihirli güçlerini içine doldurup kainatın öbür ucuna postalayabilmem için.
Ne?
Abla ya.
Hayır.
Aa,
Ha,
kainatın öbür ucu. Pulunu da yapıştıralım. He, tam olsun.
ha, ne yapacağım?
Evet. Şimdi koy bakalım parmağını.
Ya hayır.
Şu zarfın içine koy kız koy.
Ya ya.
Salla dökülsün sihirli güçlerin.
Hayır.
Ay ne yapacağız?
Ferit dur, yapma. Ayşegül'ün hiçbir suçu yok. Biz onu uyandırmayı unuttuk.
Bana ne, unutmasaydınız. <laughs>
Ferit, aşkım.
Ya.
Ben seni ne kadar çok özledim.
Ha!
Aa! Aa!
Yemezler Selda'cığım. Gel. Kimse Ayşegül elinden alamaz. Dök kız dök. Dök içine. Dök dök. Heh, aferin.
Eyvah, yakalandık.
Kusura bakmayın, demek tombala oynuyordunuz.
Evet.
Ben de şaşırıverdim Ayşegül'ün elini zarfın içinde görüverince.
Ya Şükran Hanım, bizde aile geleneğidir. Biz böyle akşamları toplanır, tombala oynarız.
Evet.
E hadi Ayşegül'cüm, çeksene bir numara. Ama bizde numaralar torbadan değil, zarftan çekilir. Hadi çek.
<laughs> Çekeyim.
Ama önce biraz karıştır istersen.
<laughs> Tamam. yirmi dört.
Tombala!
Aa.
<laughs>
Ah, biri beni durdursun. Hoş geldin.
Aa, hoş buldum.
Ee, biraz önceki tombalayı Selda yaptı da böyle sevinçten fır dönüyor evde.
<laughs>
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.